Evet, bu soruda şurada kalmıştık. 8x artı 16 x kare artı 4x artı 4 demişti. Burada ne yapacağız? Burada şunu yapabilirsiniz. Ya burada denersiniz. X yerine değer yazarsınız. Şıkları denersiniz ya da şöyle yapabilirsiniz. Burayı ortak çarpan parantezinde 8 parantezini alırsanız ve burayı da 3 terimlerde ne yapıyorduk? X kare 4x artı 4'te başa ve sona bakıyorduk. X kare x'in karesi 4 2'nin karesi artı ile artıyı çarpı artı x artı 2'nin karesi. Bakın burada x artı 2 var, burada karesi var. Bir tanesi gider, burada x artı 2 8 kalır. X de buradan 6 olur. Şimdi geldik diğer soruya. Son soru. Son soruda kare demiş arkadaşlar. Karenin bir kenarı 6 santimse burası da 6, burası da 6 ve burası da 6'dır. Unutmayın. Dikkat edin, buradaki kırmızı ile çizdiğim FGT üçgeninde, FGT üçgeninde buradaki FH kenarı buraya dik inmek zorunda. Yani yükseklik olmak zorunda. Neden hocam yükseklik olmak zorunda? Çünkü buradaki EFGH kare. Kare olduğu için burası ne olmak zorunda? Dik. O zaman FH hem dik, yani hem yükseklik olarak inmiş hem de açıortaysa bu üçgen nasıl üçgendir? İkizkenar üçgen olmak zorunda. O zaman ikizkenar üçgen olduğu için de aynı zamanda bu tabana inen çizgi hem açıortay hem kenarortay hem de yüksekliktir. O zaman HT buradan 6 santim çıkar ve burası da 6 kök 2, burası da 6 kök 2 olarak kalır.